Arkadaşlar merhabalar. Nar ayıklama kasemizin tanıtımını yapmaktayız. Narlarımızı burada gördüğünüz gibi ortadan ikiye bölüyorsunuz. Nar ayıklama kasesi ve silikon şapka, silikon aparat. Bir de normal tahta kaşık da olabilir. Ee, bizim mutfakta tahta kaşık olduğu için tahta kaşıkla yapacağım aktiviteyi. Yani tarihi eser olan bir tahta kaşık, nenemizden kalma. Silikon aparatı kapatıyoruz. Sıçramasın diye. Ve başlıyoruz vurmaya. sekiz on darbe sonrası elinizle de biraz silikon ve silikon şapkayı kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi.